Arkadaşlar, sizi şöyle yolun dışına alalım.
Arkadaşlar, abi şu arkadan çek.
Şuraya dikkat edin. Dön geriye. Böyle gel. Böyle gel.
Abi komutaya dikkat et. Öncekini
Bak, ayak, ayak. Gel. Kaldır. Kaldır. Üç. Devam. Yavaş, yavaş, yavaş.
Sinan bilgileri al.
Az daha, az daha, az daha. Tamam.
Vatandaşın bilgilerini alabiliyorsun.
Abi değil. Boşta şu anda.
İhsan. Sinan malzemeleri toplayın.
Burada sürekli kaza oluyor. Tünele girişten sonra çıkışlarda nedense belki şoförlerin hatası, belki de yoldan kaynaklı bir sıkıntıdan dolayı sürekli bir kazayla karşı karşıya kalıyoruz. Daha bundan birkaç ay evvel yine bir harfiyat kamyonu aynı şekilde bariyerleri aşarak diğer tarafa geçmişti. Buna önlem alınmasını istiyoruz. Çünkü biz bu yolları kullanıyoruz. Bu yolda kaza yapanlar insanlar hatalı veya hatasız, sonuçta onlar da bir can taşıyor. Bu riskin en aza indirilmesi gerekiyor. Umarım can kaybı yoktur. Sağ çıkartıldı ama burada sürekli bir kaza söz konusu maalesef.